Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Çukur dizisinden bahsedeceğim. Çukur dizisinde Yamaç tüm kötü, kötülükleri Çukur'dan uzak tutmaya çalışıyor ve Çağatay'ı hapse tıktırmayı başardı. Ve Çağatay'ın kardeşi Arık Büke Erdenet e, işe karışacak ve Çukur'da işler yine karma karışık olacak. Bakalım Yamaç bunun da e, öhtesinden gelebilecek mi? Yamaç her şeyin üstüsün, üstünden gelecek ve e, Çukur'u kurtarmayı yine başaracak. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Çağatay geri dönebilecek mi? Evet arkadaşlar, daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve beni izlemeye devam edin. Şimdi ise Yamaç'la Arık Büke Erdenet'in savaşını izleyeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.